Bu mu yani?
Evet.
Hmm. Sözlendikleri için ne hediye istediklerini sordun. Öyle mi Ada?
Öyle. Yani Tuğçe Hanım benim için çok önemli bir insan. Ona sürpriz yapmak istedim. E, Tuğçe Hanım'a da soramayacağım için Rüzgar Bey'e sordum.
Sen Tuğçe'yi, Tuğçe Hanım'ı çok seviyorsun yani Ada.
Seviyorum tabii. Bayılıyorum ben ona.
Gördük Ada, gördük, gördük. Kelimenin tam anlamıyla bayıldığını Rüzgar'ın evlenme teklifinden sonra gördük.
Ama Bora Bey açlıktan da söyledim size o gün.
Evet, evet Ada söyledin. Söyledin, bana söyledin. Bora Bey dedin. Bunlar biraz hızlı gitmiyorlar mı dedin. Bora Bey dedin, bir şey yapmasak mı acaba dedin. Bir şey söylemesek mi acaba dedin. Dedin Ada, dedin. Yani onların evlenecek olmalarına pek seviniyormuş gibi durmuyordun.
Söyledim. Söyledim evet yani söylemiş olabilirim. Evet şu an çok şey yapamadım ama e, kan şekeri. Benim kan şekerim düştü, indi, çıktı, koştu, gitti derken hipoglisemi geçirdim ben. Başına gelmeyen bilemez. Çok kötü bir şey o.
Anladım. Ada, anladım. Ama bana asıl tuhaf gelen ne biliyor musun? Asistanımın kendi işi dışında her şeyin içinde olması. Bu dosya benim için mi?
Hı hı.
Alayım.
Ne oluyor ya? Ada ne oluyor?
Kuzen.
Ha kuzen ben de sana geliyordum ya.
Hayırdır oğlum, bir gergin görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
Ya şu videoyu sızdıran haini hala bulamadık ya, ona gerginliğim.
Tamam oğlum buluruz da niye alevlendin birden? Bir haber mi var? Bir şey mi oldu? Söylesene.
İşte yok. Yani teknik olarak bulmak imkansız. Ya bulan hala saptanamıyor, bilmem ne olmuyor falan filan. Ben izni olursa ben şey yapacağım abi. Gerçekten yani ipleri elime alacağım.
Tamam sessiz konuş. Şirketin içinden olmayabilir demiştik. Belki de gerçekten dışarıdan biri.
İşte dışarıdan biriyse de içeriden birini kullanıyor. Benim düşüncem o yönde.
Tamam Ali neyse ne. Benim şimdi grafikerlerle ufak bir toplantım var. İşim bitsin konuşalım tamam mı? Sen sakin ol. Tamam.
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 Ne yapıyorsun oğlum?
Elim ayağım titredi ya.
Ali hadi.
Tamam hadi tamam.
Herkes bir değişik, ben anlamadım ki ya.
Tamam, duralım burada. Şöyle vereyim.
Bereket versin.
Üstü kalsın.
Kalalım burada, kalalım. Üstü kalsın. Eyvallah.
Hayatımı kurtardın desem hiç abartıyor olmayacağım.
Tuğçe Hanım, mesajınızı alır almaz koştum geldim. Vallahi öldüm meraktan. Ne oldu?
Sen bize iki espresso söyle önce şuradan bakayım.
Pardon.
Ada ne işler çeviriyorsun?
Rüzgar tarafından takip ediliyorum ben.
Ne? Nasıl ya? Nasıl takip? Bu devirde. Ay ne kadar ayıp ya.
Allah'tan Evren görmüş de çıkarken mesaj attı bana. Yoksa yakalanıyordum vallahi.
Yakalanıyordum derken nereye gidiyordunuz, ne yapıyordunuz ki?
Aman canım, ben nereye gideceğim ki? Ben arkadaşımla buluşacaktım. Zaten önemli olan benim nereye gittiğim değil ki. Onun beni takip ediyor olması.
Evet, evet. Yani evlilik teklifini kabul ettiğinize inanamıyor olabilir. E, Tuğçe Hanım yani sürekli bunu söylüyorum ama çok çabuk karar verdiniz ya.
Aman çok da umurumdaydı. Bunların hepsi bir oyun zaten. Neyse, ben Bora'yı alana kadar Rüzgar arıza çıkarmasın, o bana yeter. Yalnız fark ettin mi? Bora'nın gözü hep bende.
Ee, öyle. Öyle tabii. Ama olan bana oluyor Tuğçe Hanım.
Nasıl yani?
E, siz evleneceksiniz diye Bora Bey o kadar gergin ki, o kadar sinirli ki sinirini benden çıkarıyor. Kovacak beni.
Ne kovulması canım, saçmalama, hiçbir şey olmaz. Senin arkanda Tuğçe var bir kere. Tuğçe. Şirketin baş editörü ve patronun büyük aşkı.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, o zaman şöyle mi yapsak Tuğçe Hanım? Siz beni Bora Bey'e övün. Övün beni Bora Bey'e.
Tamam, ben seni öveceğim, merak etme, o iş bende.
<laughs> Harika.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.